<laughs> 10 saniyede oyun kazandık. Gerçekten. Herkese tekrardan selamlar, ben İmparator. Şu an Brawl Stars'ta altın yağmuru etkinliği mevcut. Bu ne demek oluyor? Kazandığınız her XP altına dönüşüyor demek oluyor. Dolayısıyla biz de oyun oynayalım hemen, birkaç tane oyun atalım ve para kazanalım bir miktar. Henüz voleybol çılgınlığı bitmemişken nasibimizi alalım voleyboldan, daha oynayalım. Frank'in kupası düşük olduğu için çok güçlü rakipler gelmiyor karşımıza. Dolayısıyla her oyunu kazanıyoruz diyebilirim. Ben karşıya geçeyim. Bunu patlatırım direkt. Diyeceğim de bunlar korunuyor. Baksana da korumaları var. Ama kazandık. Bu kadar kolaydı işte. Bir dakika olmadı videoya gireli ve ilk oyunumuzu kazandık bile. Görmüş olduğunuz gibi kazandığımız her XP aynı zamanda paraya dönüşüyor. Burada zaten ayrıntılar yazıyor. Sömürebildiğimiz kadar sömürelim. Kazanabildiğimiz kadar kazanalım ki bir sürü paramız olsun. Benim çok az param var, farkındayım. Çarparsak ilkine hop. Bunlar kolay. Kazandık. Niye kaçıyorsunuz oğlum? Bunlar salak ya. Bunlar oynamayı bilmiyor. Arkadaşım çarpar ona. Ben öldüreyim buradakileri diyeceğim de bunlar yeni spawnlanmışsa zor. <laughs> Maçı kazandırdım. MVP bana ver. MVP bana ver. Evet, yıldız oyuncu benim. <laughs> Frank'i bayağı seviyorum. Tekrar oynayalım. Evet, gördüğünüz gibi her XP'miz, kazandığımız her Brawl Pass yükseltmesi aynı zamanda paraya dönüşüyor. Ve kazandık. Bu oyunu da kazandık arkadaşlar. Baksana, adamlar bize daha yakın olmalarına rağmen biz kazandık bu oyunu da. <laughs> 10 saniyede oyun kazandık. Gerçekten. Ve 2 adet görevini de tamamlamış olduk Frank'in. Hop, yolladık. Bull öldü. Geçmiş olsun Bull. Bay bay. Bu oyunu da kazanacağız arkadaşlar. Görünüşe göre. Onlar vurdu.
Adamlar yeni spawnlanmış olacak. Dolayısıyla korumaları oluyor. Bunlar oynamayı bilmiyor. Bunlar gerçekten oynamayı bilmiyorlar. Bunlar bana falan saldırmıyor. Bana niye saldırmıyor? Asıl ben koruyorum zaten burayı. Ha, dediğim gibi gayet kolaydı. Bir oyun daha kazandık. Çıkalım. Frank'in görevlerini tamamladık. Frank'in paralarını bir toplayalım. Diyecektim, topladı zaten. Ve bir sürü de altın topladık. 1000 de şu an 1200 altınımız oldu. Tam 4 dakika içerisinde. Bakalım ne geliyor? Hiçbir şey gelmiyor. Önceki videoda da karakter çıkarmıştık. Hemen sağ üstten çıkan yerden izleyebilirsiniz bunu. Burada karakter çıkmaz zaten. İyi bakalım. Eğer buraya kadar da izlediyseniz sizden küçük bir ricam olacak. Eğer kanala abone değilseniz kanala abone olmanız, videoya like atmanız ve yorum yapmanız benim için gerçekten çok önemli. Eğer bunları yaparsanız gerçekten çok mutlu olurum. Şimdi voleybol dışında ne var ona bir bakalım. Şampiyonluk mücadelemiz varmış bizim. 3 yenilgide bitiyor bildiğiniz üzere. Bunu başka bir bölümde oynayacağız. Hemen sağ üstten çıkan yerden buraya da bu bölüme de ulaşabilirsiniz eğer izlemediyseniz tabi. Bir voleybol daha atalım, sonra videoyu bitirelim. Bu maçı da kazanacağız gibi duruyor gördüğünüz gibi. Bu oyunu aldık. Ama bunlar spawnlanacak şimdi. Gördüğünüz gibi etkisiz oldu. Ama kazandık. Yine bir şey değişmedi. 10 saniyede oyun kazanıyoruz arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi yani? Pekala, bu video böyleydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.